Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı kandiller. Evet arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız sohbet muhabbet arkadaşlar. Şu an bunu izliyorsanız sohbet muhabbet videosu. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim ama kanalımızın hakkıyla alakalı. Kanalımız şu an hakkında kısmında arkadaşlar. Ufak bir sohbet edelim arkadaşlar sizinle. Sohbet muhabbet videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an valla şu an baktım arkadaşlar, YouTube'a baktım şu an. Bizim yayınımız hiç izlenmiyor. Vallahi izlenmiyor. Arkadaşlar neden izlenmiyor ben demiyorum ama hiç izlemiyoruz. İzlenemiyor mu acaba? Hiç izlenemiyor mu? Neden izlenmiyor bilmiyorum ki. Arkadaşlar ne oldu da bilmiyorum. Kaç gündür böyleyim valla. Şeyden sonra ama. O Roblox yayından sonra ne oldu bilmiyorum artık. Ama bu kanal iyice çöp oldu iyice. Ama bazı kanalda yayın açıyorum izleniyor aslında. Dikey shorts'a gel çıkamıyoruz. Ve bir sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Bizim kanalımızın durumu kötü gidiyor. Vallahi arkadaşlar ben de ne yapayım arkadaşlar, abone oluyorum ben de artık. Bu kanalı 100K yapmak istiyorum ama 100K'ye çok istiyorum. YouTube plaketi almak istiyorum. Hedefi tamamlasam vallahi bir şey istemeyeceğim ama. Vallahi hedefi tamamlamak istiyorum. Bir şey istemiyorum. Arkadaşlar. Normal video atıyorum. İzleniyor. Arkadaşlar izleniyor vallahi. Öneriliyoruz. Aranıyoruz. Ama yayınımız izlemiyor. Nasıl bir şey acaba? Yayın izlemiyor. <laughs> Video izleniyor ama. Attığım video izlenir. Ama şey izlenmez. Yayınımız izlenmiyor arkadaşlar. Kaç gündür böyle denedim olmadı. Neden olmadı arkadaşlar? Bir sorun var falan var. YouTube bize engel falan mı koydu arkadaşlar? Engel falan gelmedi bana ya. Engel falan hiç gelmedi bana. YouTube bize engel atmadı. Aslında izleme engeli bize bildirim gelmedi bana. Hiçbir şey yapmadı. Neden izlenmiyor ki arkadaşlar? Açıyorum yayını, önerilemiyor. Dikey çekse çıkamıyorum ya. Kaç gündür böyleyim ben ya. Arkadaşlar vallahi kötü gidiyorum ya. Vallahi kaç gündür denedim ama olmadı. Bir hafta yayın açmadım bu kanalda. İzlemiyor arkadaşlar. Kanalımız durumu kötü gidiyor. Sizden ricam abone like atmayı, yayınımızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. 100K yapmak istiyorum bu kanala. Vallahi arkadaşlar 100K yapmak istiyorum. Eliminden gelen uğraşıyorum arkadaşlar. Elimizin uğraşıyorum vallahi. Destek verirseniz sevinirim sizden. Sizden destek bekliyorum. Destek verirseniz sevinirim. Abone like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden canımsınız.
100K yapınca inşallah yeni onlara geleceğim inşallah. Yeni onlara gelecek. Yeni videolara gelecek. Sizden ricam abone like'a basın arkadaşlar. Yorum kısmı yazın bak. Niye onlara gelsin istiyorsanız yorum kısmı yazın. Roblox oyun istiyorsunuz. Orada anket yaptım valla. Roblox oyunu gelsin istiyorsunuz. Gelecek bugün inşallah. Abone like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın.